Bugün sizlerle orman seçmiştim ama orman gelmedi. Sup'ta shaco oynayacağım. AD Sup shaco. AD Sup shaco nasıl oynanır onları göstereceğim size. Şimdi o kadar çok vuracağız ki arkadaşlar ya, bu nasıl sup diyeceksin.
Oha, ne diyor?
Dur bir kanka. Hop. Hoppa, ilk kanı aldık. Çok iyi oldu bu bizim için. <laughs> Şuradan geldim. Nereye gitti o item? Önerilenler. Savunma şunu aldım. Devam. Uzun kılıcımız da var. Bakalım nasıl olacak. Nautilus biraz sıkıntılı sadece. Hop. Güzel dodge.
Tamam tamam. İnandım ya.
İlk levellerde tabii hiçbir şey yapamayacağız. Kayn buraya gelecekmiş. 2 level olsak güzel olur da. Kayn'cim. Şöyle. Tutuştur bıraktım. Az bir geri çıkmam lazım. Kayn ne oldu Kayn?
Adam öldü.
Çok kötü oldu bu bizim için ya. Aşırı kötü oldu Kayn. Kayn bizi öldürdü yani. Ya E'm yok şu an, büyük ihtimalle onu alamam. O yüzden bekleyeceğim. <clears throat> Adam itmeye çalışıyor. Ama hızlı base atması gerektiği için base'ini attı. Hop, atamadı. Karasatı var adamın, onu almak istiyorum ama. Hadi biraz daha şöyle seriden ittirelim hemen şurayı. Tamam. Yok, alamadık adamı. Şöyle şuraya ormana bir bıraktık.
Bu adam jungle değil miydi ya? Nasıl girmiş jungle? Hop, aldım ben onu. Elimiz de geldi. Dalacağım. Biraz açılmalarını bekliyorum. Biraz gelsinler de alacağım direkt. Ya kankacığım sen ne yapıyorsun ya? Kanka dalacağım. Gel. Aldın onu. Çok iyisin. Bir tane bastım pot. Şuraya itmesine yardım ediyorum hemen. Bakalım şöyle bir. Şu potunu kıralım. Ya oraya da atılmaz yani o. Kardeşim. Eyvallah. Bedava gold severiz. Şimdi ben alayım. Geldim geldim geldim. Hop. Gel gidelim. Güzel gidiyoruz şu anlık. Geldiği için bu şekilde. Şöyle arkadan gireceğim. Atladım. Hayır hayır hayır. Çıkalım bir tur. Şimdi geri gireceğim ben oraya. Koydum. Aldık mı? O öldü. Ona vur. Aldın onu da. Çok iyisin. Bir de ben CTRL 6 yapayım. Yeter. W'müzün içine base atalım şimdi. Bir pot daha bastık. Burayı ittirelim bari. Alamadık onu. Neyse. Attık base'e. Çok güzel. Gördüğün gibi Nautilus'a bile vuruyoruz yani. Affetmeyiz.
Bak <laughs> adam direkt geri kaçıyor zaten. <laughs> Sana da vururuz ha bu arada. <laughs> Adam ne yapsın yani? Adam ne yapsın? <laughs> Hop ultimiz de geldi. Şuraya bir W bıraktık. Şunu ben bir alayım. Şunu da aldım. Kule altı yaparız buna. Aha ulti. Çok iyisin. Çok iyisin. Naafiri zaten yukarıda gözüküyor. Yani bunu var ya bir tur bile keseriz ha şu an yani. Geldim çocuğum. Direkt alacağım ona. Bak adam zaten direkt geri. Direkt topuk. Bizim adam statikle mi başlamış? Şöyle bir atladım. Bakacağım. Hop. Merhaba. O adam totemleri hep buraya bırakıyor ya. Böyle bir tane bırakacağım. Atladım. Yani atladım ama çok kötü oldu. Çok kötü. 4 kişi geldi adamlar ya.
Ben kaldım kardeş.
Yapabileceğim bir şey yok. Burada totem yok büyük ihtimalle. Adam kendini gösterse direkt atlayacağım şuradan. Hop aldım onu. Ne yapıyorsun kanka? Manyak olursun bak.
Hadi be. O da tutturamadı. Tamam. Gel. Gel. Aa, yanlış yaptık.
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak.
Çok iyi. <laughs> Aldım onu da. RP. Şimdi burada Caitlyn bekliyoruz. Şuraya bir W koydum. Bakayım. Fırtına biçenli başlamış, ayakkabısı da var. Ultim var ama büyük ihtimalle alırım ben bunu. Oba, yok ettik.
A few moments later.
Geldim. Aldım bunu. ADC, ADC. Hop, aldım onu. Ya bu adam.
Senin kafanı sikeyim.
Adam aşırı fet ya. Tekledi direkt. Ultim de yoktu. Oo, oo. Oo, İllo sen ne yapıyorsun İllo? İşte İllo da böyle bir karakter ya. <laughs> Adam açıldı mıydı? Açılıyor yani. 29 farmım var benim de. Baksana şu koşma hızına bir bak ya. Hop, bir de daha böyle attık. Şey Q attık şuradan. Oğlum aldım.
Mükemmel!
Buraya da bir totem. Kuleyi alalım. Buraya da bir totem bıraktım. Q'm gelsin de alırız buna. Çok iyisin be.
Adam öldü.
Çok iyisin be dostum. Neyse, alamadık.
Kai'Sa'cığım sen al onu. Ben şurayı ittireyim o zaman. Madem sen base attın. Ve topladı yani. Şöyle. Oğlum ben bundan hangi birine basacağım? Şunu da şuraya koyalım. Atladım. Aldım onu. Şöyle bir kalp atalım Kai'Sa'ya. Kai'Sa iyi oynuyor. Çocuk, çocuk iyi. Şuraya bir 5 bırakıp geleyim. Kurtulayım şundan. Heh. Hop. Caitlyn'i gördüm. Zaten direkt tekledik adamı ya. Baksana şuna. Çok iyisin be.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika.
Bak yemin ediyorum çok iyisin çocuk. Gelemiyorum, gelemiyorum. Ulti açtım. Neyse ultiyle geldik. Pot bastım bir tane daha. Caitlyn geliyor. Oo. Bayağı bayağı trolledik ya burayı. Neyse yapacak bir şey yok. Bir iki kere. Geldim geldim geldim.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Caitlyn'e şimdi bir tane vurdum. Çok güzel çıktık be. Oba. <laughs> Nereye nereye? O adam da burada bir yerde.
Yavşak nereden çıkarttıysa.
Ah be. Ucundan kaçtı. Onu ben alayım. Teşekkür ederim. Şu tarafa doğru oynamak istiyorum biraz. Aa, yapma yapma. Ölme Kayn. Çok iyisin. Bak çok iyi hareket. Çık babacım çık babacım. Midi ittiriyor adam bak.
<laughs> Yani bir Baron Nashor alsak güzel olurdu. Geldim oraya. Ova. Oo, ölmedi. Ölmedi, ölmedi, ölmedi çocuk. Uuu, tekledi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Şöyle bıraktım. Kendim gerekeni hallettim dostum. Billo sen yaparsın o işi. Billo. Billo'yu. Oha. Oha Diana. Oğlum bu ne fit. Bu ne fitlik böyle. Şunu sattım artık. Oha. Yani chatlere okumam çok gerek yok. Minyonlar oyun bitiriyor burada. Bu arkadaşlar da burayı ittirmek. Aa, o kule de gitti. Şimdi ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz. <laughs> Koştur koştur geliyorum. Koştur koştur geliyorum. Uça uça geliyorum oraya. Diana'yı. Hoppa. Oha.
A few moments later.
Oha. Oğlum bu ne? Adama niye ben atamadım bitkinlik? Bitkinlik
Senin kafanı sikeyim.
atmaya çalışıyorum. Atamadım. Shaco Bey halledin. Hallederiz dostum, zaten her şeyi biz hallediyoruz. Bak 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 bak.
Benim peşimi bırak, ben seni almam.
Nasıl tilt olmuş bak. Canavara bak. Canavara bak, canavara. Tam bir canavar. Neyse ben base atayım hiç fazla şımarmadan. Ya da base atmaya gerek yok şimdi.
Yakışı.
Can biçem bitti benim, ben gidiyorum. Gidiyorum ben, gidiyorum. Uzi Borus. Allah'ım tövbe yarabbim ya. Hop, alamadık alamadık. Şimdi aldı vurdum. Şimdi 300 AD'ye ulaşmışız bu arada. Ve 1, 2, 3 itemle daha.
Oha, ne diyor?
Yani şöyle ADC'ye bir tane vurmak istiyorum ama çok güzel sıyrıldı bundan.
Tamam tamam. İnandım inandım.
<laughs> Diana sen çok fenasın Diana. Bir tane vuramadım lan. Adama vuramadım bir tane ya. Oh. Geldim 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 geldim. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. <laughs> Seni öldürmek istiyorum
Hile, hile kesin hile.
çocuk. Çok iyi bir kill daha aldık şuradan. Yani Nafiri'yi öldürebilir miyim? Öldürmez miyim ya?
A few moments later.
Gelirse öldürürüz onu da. Ah çocuk kaçtı son anda. Çok güzel oynadık be. Aa. Boom. Patladık. Şöyle patladım. Vurdum ya. Uf.
Ha, ben seni seviyordum lan.
Uf. Hak ettik. Kaşındık. Bayağı bir kaşındık. <laughs> Ama o bile ya canım çekti, adamı öldürmek istedim, bilmiyorum. Onu keseyim hemen. Caitlyn bekliyorum. Yani çıkarabilirsem. Takıldık kapana. Oo, oo. Fena trolledik. Yani az buz vurmuyor yani. Vurdu çat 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 vuruyor. Adam gitti. Hadi bir bakayım birileri var mı yine de. Yok, aldık onu. Ben Kai'Sa'mla takılmaya devam edeceğim ya. Başka türlü olmayacak. Ya ormanda falan pusu atsak aslında adamlara iyi olur. Yasuo. Ateşle oynama Yasuo.
Oo, Vlad bile tek attı bana. Ama iş yaptım bayağı.
Ya sen geri zekalı mısın?
Hadi illa o. Adam 3'te 3 attı. Adam 4'te 4 attı. Heh, geri çık. Geldim de. Bir şey yapamam büyük ihtimalle. Şurada bekleyeceğim. Hop. Bitkinlik bıraktım oraya bir. Öldürdük bunu. Şuraya bir W. Çok iyi. Kane onlar kessin. Kadime. Doğru kadime. Koş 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 koş. Niye uğraşıyoruz ki? Çok iyi. Ve buradan da bitiririz muhtemelen. Aa, bitiremedik. Bitiremedik, bitiremedik, bitiremedik. Bitiremedik. Yani bu adamlar gelmiş olsaydı bitirmiştik ama adamlar gelmediler. Yani son anda çocuk tuttu orayı. Aa, ne oldu orada? Adamlar sattı. Adamlar sattı. Sattılar. Go go go. Kafayı <laughs> Adamlar gerçekten sattı. Arkadan direkt arkadan gidip bitireceğim ya. Arkadan direkt şuna. Of, ne vurdum öyle ya. Bitirmek istiyorum ya. Bitti ya, bu kadar. Adamlar sattı yani. Hak ettiler bunu. Şimdi arkadaşlar bir grafiklere bakalım ne kadar vurmuşuz. Supla. İzleyelim, görelim. Bu adama vereceğim ya. Kayısı çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum çocuğu. Dereceli ödülüm 8'tek kazanmışız. Anahtar. Altın 3 hesap. Gelişmiş ayarlar diyelim. Grafikler. 30k hasar vurmuşuz. Yani illa Yasuo'dan daha fazla vurmuşuz. Bence Sup'a göre iyi.
Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.